üç yüz saniye engellenmiş ya. Tamam. Kuyas. Tamam. Kuyas buradaymış. Kuyas'a bakıyoruz arkadaşlar. Peki arkadaşlar S P K'nın bildirimini okuyalım. Kuyas sitesine geçelim. Hızlandırıyoruz biraz. Biraz hızlı bakacağız şimdi. Kuyas sitesine geçelim. S P K'nın bildirimini okuyalım. Kuyas sitesiyle devam ediyoruz. Kuyas'a en son ne zaman bakmışız? Hemen hızlanıyoruz biraz. Evet. Kuyas'a yirmi dokuz Eylül'de bakmışız. Tamam, bakabiliriz. Eylül, Ekim, bir ay önce bakmışız. Tamam, bakarız buna. Sorun yok. Ee, ne demişiz en son? Ne olmuş? Ona da bakalım. Kuyas bin iki yüz on sekizde bakmışız. Hemen şunu da alalım. Buraya yapıştıralım. Kopyala diyelim. Evet. Ee, Kuyas'a biz ne demişiz arkadaşlar? Kuyas'a demişiz ki e, aşağıda iki ve bir doksanlar var. Yukarıda da üç yirmiler falan görünüyormuş yani. Eğer iki yetmiş beşi kırarsa üç yirmisi var. Bir ay önce demişiz ki üç yirmiye gitmek istiyor bu hisse. Evet. Şimdi ne olmuştur muhtemelen? O oraya gitmiştir, geri dönmüştür diye tahmin ediyorum ama bakalım şimdi bir saniye. S P K'nın bildirimini okuduğunuzu varsayarak ben kapatıyorum arkadaşlar. Burada aktarmış olduğum bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Kuyas hissesinden devam ediyoruz. Evet. Bakalım dediğimiz gibi olmuş mu ya? Bir ay önce demişiz iki yetmiş beş kırarsa üç yirmiye gitmek istiyor demişiz. Ee, iki yetmiş beşe gitmiş, kıramamış arkadaşlar ya. iki yetmiş beş bakın. Nokta atışı aslında. Kırarsa zaten üç yirmiye gidecek demişiz. Evet. Kıramamış. Ee, yani oraları kıramamış. Geçememiş arkadaşlar. Geçemediği için aşağı geliyor. Yani aşağıda da kaça gelir demişiz. Ee, zaten bir aydan herhalde sonra bakmışız. Burada iki, iki yetmişi görmüş. iki altmış beşleri görmüş. Evet. Endekste kötü olunca muhtemelen ee, düzeltmesini yapıyor. Şimdi arkadaşlar aşağıda iki ve bir doksanı var. Şu anda kaça gelmiş? ikiyi görmüş herhalde bu. ikiyi görmüş. iki liralara görmüş. Ee, hala aşağıda gelebileceği seviyesi var mı? Ona bakacağız. Evet, burayı da direnç yapmış. Bakın iki yirmide direnci var. Hızlı hızlı geçelim. Şurada iki yirmide direnci var. Hemen onu yazalım. iki yirmi. Tamam. Aşağıda kaçı var? Hemen ona bir bakalım. Kuyas. Evet, aşağıda kaçı var? Ee, performansı ne görünüyor? Biraz zayıf gibi gördüm ben. Evet. Aşağıda önlem almak lazım gibi görünüyor. Ee, kaça kadar alınabilir? Hemen ona bir bakalım. Zaten bir doksan demişiz biz buna. Burada güzel güçlü destek seviyeleri var ama bir saniye şunu bir ters çevirelim böyle bakalım. Bir saniye. Evet, bu hisse burada zaten arkadaşlar bir şey yapmış yani trend yapmış. Burada gelebileceği bir seviyesi varmış. Burayı görmüş. Şurada görüldüğü gibi. Evet. Direnç yapmış. Kıramamış daha fazla da. Bir saniye bunu teyit edeceğiz şimdi biz. Evet. Ben çizeyim önce de haftalıkta bir çizeyim bunu.
Hemen şöyle çizelim. Burada güzel desteği var bu dediğim yer. Ya güzel desteği burası. Güzel desteği burası. Bu hisse güzel e, yükseliş de yapmış arkadaşlar. Daha fazla yükseliş yapabilirmiş ama maalesef bu kadarmış yani. Şu anda mevcut endekse göre bu kadarmış. Şimdi ben bunu burada kesen bir yer daha buldum. Burası bakın. Ya bu hissenin güçlü destek seviyesi burası arkadaşlar. Buraya kadar e, önlem almak lazım. Orasına hemen bir bakalım. Kaç? Orası kaç? Bakın hepsi aynı yerde buluşuyor. Yani e, şuradaki trendinin desteği arkadaşlar. Burada da muhtemelen spekülatif hareket var. Şunu da düzeltelim hemen. Evet. Şurası. Ee, burası kaça geliyor? Burası çok güçlü. Evet. Totalde ne görünüyor ona bir bakalım. yüzde on. yüzde ona kadar düzeltme yapabilir gibi görünüyor. Spekülatif bir de kayması var burada. Belki şuradaki kaymayı yapar. Şuradaki kaymayı yapabilir. Evet. yüzde on. Yani burası güçlü destekler. Şuralar zaten. Şuralar çok güçlü. Ee, evet. Performans da zayıf görünüyor. Bir kere o yüzde onun önlemini almak lazım. yüzde onun önlemini almak lazım. Hatta orası da şuraya denk geliyor. Şuradaki spekülatif hareketleri alırsak. Yani yüzde on görünüyor ya. Çok da zorlamaya gerek yok. Orası güzel. yüzde on. Ee, yani endeks yatayda kalsa bile bu hisse yüzde on zaten kaybettirebilir gibi görünüyor. Ee, o da arkadaşlar burada yüzde on şurası bakın. bir doksan. bir doksan demiştik değil mi? Yine aynı dediğim yerler arkadaşlar. Spekülatif işte bir doksan, bir seksen beş, bir doksan görünüyor ya. Ya Kuyas'ta aslında bir şey yok. Hala aynı. iki lira ve bir doksan destekleri var. bir doksana kadar önlem almak lazım. iki lirada da var bir destek, ara destek. Yani bu desteğin önlemini almak lazım arkadaşlar. Aşağı işte geliyor. Düzeltme yaptı şimdi. Düzeltme yaptı. Direnç yaptı burada. Kaçta? iki yirmide. iki yirmide de bir direnci varmış bunun. iki yirmide var herhalde burada. Evet, iki yirmi ee, yazmıştık. Ee, yani iki yirmiyi kırmadan yeni bir yükselişten bahsedemeyiz. Şu anda trendi bu. Tekrar bakarız buna, olur mu? iki ve bir doksana kadar önlem alıp yukarıda iki yirmisini yirmiyi kırması beklememiz lazım. Kırması. Kırarsa ancak gidebilir. Evet. Onun dışında aşağının önlemini almak lazım. Burada yapacak bir şey yok. Bir şey yani şu olacak bu olacak deyip böyle böbürlenmeye de gerek yok. Endeksin durumu malum. Yani gelecek ekonomik veriler var. Onların gelebileceği ne, onların gelirine göre endeks bir kaydırma yapabilir aşağı. O yüzden önlem almak lazım. Hala bir doksanlar görünüyor. Performans da biraz zayıf. Yani e, Kuyas'ı aşağıda önlemlerini alıp o şekilde yukarıda yükselişi beklenebilir. İleride yükselişi var mı? Var. Ama şu anda aşağının önlemini almaz zamanı diyelim ve Kuyas'ı geçelim arkadaşlar. Kuyas bu şekilde. Evet. Sıradaki hisseden devam edelim arkadaşlar. Evet. Hangi hisseye bakıyoruz? Hangi hisseye bakıyoruz? Hemen bakalım. Evet, Kuyas'a baktık. Bu kadar.